O kimse fena makamına gelince, yani fena fi şeyhlikten geçip, fena fi Resul'den geçip, fenafillah noktasına geldiğinde, evet, onun kalbine varidatlar inmeye başlayacak. Onun kalbine haberciler de gelmeye başlayacak. Onun kalbi ilham almaya başlayacak. Allah alem Hazreti Pir bunu anlatıyor bize, bunu söylüyor. Diyor ki o birçok kez onun diyor ne yapıyor? Kalbine haberciler gelir. Ve ona yüz mektup gelir, yüz haberci erişir her an. Ve diyor o Ya Rabbi dediğinde Cenab-ı Hak ona lebbeyk der. İşte bu hale gelen, fena haline gelen bir veli, bir mürşid-i kamil bu perdelerde dolaşırken geçmiş ümmetlerden böyle Ya Rabbi diyen, Ya Allah diyen, La ilahe illallah diyen, Subhanallahi ve bihamdihi diyen, başka bir perdede Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahi lazim diyen, başka perdede başka virtler söyleyen, başka esmalar söyleyen zatlarla tanışır. Ve o zatlarla tanışınca o zatların zikrinin karşılığında Cenab-ı Hakk'ın o zatları olan hitabını da duyar. Öyle olunca kendisini o hale bırakır.